Yay! Günaydın. Evet, bugün 20'si oldu. O yüzden bugün birkaç vlog önceden de dediğim gibi Kocaeli Fen Lisesi'ndeki öğrencilerle birlikte bir Zoom etkinliğimiz olacak. Sanırım KFL alt tire tiyatro Instagram hesapları, haberiniz olsun. Dilerseniz siz de gidip takip edebilirsiniz. İlk defa böyle bir etkinlik düzenleyeceklermiş anladığım kadarıyla ve ilk konuk benim. Yani çok mutluluk verici bir şey bu. Tabii ki özel bir şey olduğu zaman hep ne olur arkadaşlar? Tunç Kurt'un yüzünde, ağzında, gözünde birinde sivilce çıkar değil mi? Şaşmaz hiç. Şaşmaya bakın. Hani artık alıştım bu salak huyuma. Bugün yani saat 8'de oradan bir etkinliğe katılacağız ve Aydın'la ders yapacaktık. Aydın benim çok sevdiğim, hatta böyle top 3'teki öğrencilerimden birisi. Hemen onunla da görüştük, dedim Aydın benim şeyim var. Akşam Zoom'um var. O yüzden hızlıca ders yapalım. Onunla da saat 5.30'da dersimiz var. Şu anda saat kaç hiç bilmiyorum. <laughs> Konuşup duruyorum ama saat 12.30. 12.30 odanın hali arkadaşlar rezil, içler acısı bir durumda oda. Gerçekten bu arada abartmıyorum. Yerler pis, etrafta kitaplar bilmem ne, böyle bir şey çok pis yani. Dün bisiklet sürmeye çıktım bir de. Birkaç tane de oradan fotoğraf koyacağım videoya, umarım koyarım. Çok güzel fotolar çektiğimi düşünüyorum. Şuranın haline <laughs> bakar mısınız ya? Yani çöplük oldu burası. Bak şurada da GoPro kalmış yani. Burayı gerçekten artık temizlemem gerekiyor. O yüzden bir süpürge yapacağım. Sizi de alacağım yanıma. Hızlı hızlı şöyle buraları süpürelim, toplayalım. Hani en azından şu kıyafet pisliğini kaldırayım, bir yere koyayım da hani etkinliğe katılınca ayıp olmasın. Gerçekten ama etkinliğe katılacağım için topluyorum. Yoksa hiç toplayacağım yok. Balkonla yine dağınık. Yani arkadaşlar rica ediyorum, haftada biriniz gelip şu odayı şöyle hızlıca apar topar bir temizleyip toparlasın lütfen ya. Bir hayrına yani gerçekten. Hadi tamam. Süpürgeyi alıyorum. Süpürüyoruz. Her şey, ya da önce her şeyi katlasam, kıyafetlerimi katlasam sonra mı süpürsem?
Kafamda deli sorular, aşklar hep
Değil mi? Toz olur. Tozlar düşer. Sonra temizlesem. Bak matematik ne işimize yarıyor? Bu işimize yarıyor. Sanki bu da matematik ama yarıyor işte bir şekilde. Tamam hadi toplayalım. Toplayalım.
A few moments later.
Evet topladım. Şimdi fişe takacağım. Süpüreceğim. Odamı arkadaşlar bilmiyorum. Hani ne arkadaşım bize geliyor. Zaten hani pandemi olduğu için kimse gelmiyor. Ben de zaten çok odamdan çıkmıyorum. Bu oda nasıl pisleniyor anlamadım. Hani ben mi bir şey üretiyorum, yere atıyorum? Gerçekten akıl almaz bir şekilde pisleniyor, tozlanıyor. Evet, sizi de alıyorum. Şimdi şu sandalyemi bir uygun. Önce şurayı sileyim. Sandalyemi oraya koyayım. Sonra buranın altını falan hep beraber silelim.
Boş yere etme şikayet tutarım. Bir kere insan yerine koy aşkımı. Sevdim anlatamadım. Sana değmez bu sitemler, sana değmez. Kalbime bir hançer sapla, vur gitsin. Beni aldattın, bunu bile bile kahrettin. Sana kızmıyorum, sana son sözüm, unut gitsin. Sen beni ömründe bir an, sana değmez bu sitemler, sana değmez.
Evet, bitti. <laughs> Ben de bittim tabii, yoruldum. Ya size arkadaşlar şey geliyor olabilir lan, zaten küçücük oda nasıl yoruluyorsun? Öyle olmuyor işte o işler. Yaptığınız zaman küçüğü büyüğü olmuyor. Büyük de daha kolay. Diyorsun ya ilerisi var, şuradan süreyim geçeyim. Şimdi küçük olduğu için aynı yeri 4-5 kere yapıyorsun. Hani daha fazla yoruluyor insan. Eğildim kalktım, nefesim gitti vallahi. Evet, bunu şimdi toplayayım geleyim. Evet, odamı topladım, bisiklet kıyafetlerim vardı, onları yerleştirdim ettim. Biraz da annem gel bir şeyler ye dedi. Makarna yedim. Makarna yapmıştı böyle aperatif hemen. Şimdi akşam Zoom'umuz olduğu için evet, avukat arıyor. Efendim avukat. Gerçekten özlemişim taç takmayı ya, uzun süredir. Hatta ne uzun süresi, 2019'dan beri ben taç takmıyorum. Çok uzun oldu. Yani değil mi? 1,5 sene falan oldu. Neyse, birazcık uzadığı için saçlarım taç taktım. Çünkü bu yanlarını falan geriye götürüyor ve ben yine elim gidiyor, böyle oynuyorum bazen saçlarımla, huzursuz oluyorum. Zamanım gidiyor, bir şeye de odaklanamıyorum. O yüzden taç taktım. Belki yarın da tıraş falan olurum. Bir kestiririm. Saç modeli şeyiniz varsa hadi kabul. Eğer bir... Ama bir şey diyeceğim. Ben yarın kestireceksem bu videoyu siz 2-3 gün sonra izlerseniz saçma sapan bir şey olacak. Tamam. Bu videodan sonra, bu videoyu yükledikten sonra saç kestirmeyi düşünebilirim. O yüzden bu videoya bir teklifiniz varsa yapabilirsiniz. Hani geçen biri şey yazmış, hocam 3 numara yaptırsan çok yakışır falan diye. Arkadaşlar öyle şeyler gerçekten bana yakışacağını düşünmüyorum. Ha, yaptırabilirim. Fena mı olur? Güzel olur ya aslında, bir saçlarım hava alır. Hani yılda bir kere aslında kazıtmak lazım. İyi olur yani, sağlıklı olur da. Neyse işte siz saç şeylerinizi, tekliflerinizi, modellerinizi yoruma yazarsınız. Yoruma da nasıl yazacaksınız? Hadi fotoğraf atmak iyi de şey mi? Abi yan tarafı 5 numarayla, üstü azıcık makasla bilmem ne.
Akşam dediğim gibi Zoom'umuz var. Az önce ablam aradı. Ablamla görüştüm. İşte işleri falan yoğundu da gün içinde bir iki kere araşıyoruz. Ne haber, nasılsın falan diye. O şekilde. Şimdi de saat 1.30. 5.30'da da Aydın'la dersimiz var. Onu da unutmayalım. Yoğun arkadaşlar, çok yoğun, sanki hiçbir şey yapmıyormuşum gibi hissediyorum ama çok şey yapıyorum ama hiçbir şey yapmıyorum gibi. Neyse, bilgisayarımın güncelleştirmesi gelmiş. Her gün, her hafta olduğu gibi yine Windows güncellemesi gelmiş. Onu yapacağım ki saçma sapan bir şey yaşamayayım bugün. Ondan sonra ben biraz Matematik Dünyası dergim vardı eskiden aldığım, daha doğrusu hocamın hediye ettiği. Onları birazcık okuyup zaman geçirmek istiyorum. O şekilde evet. Zoom'un da aslında ID'sini verdiler de hani size nasıl ulaştıracağım Instagram'dan paylaştım. Eğer o Zoom'a katılmak isterseniz, hani KFL'nin yaptığı, Kocaeli Fen Lisesi'nin yaptığı Zoom'a da katılmak isterseniz o link üzerinden ulaşabilecekmişsiniz. Fakat bu video birkaç gün sonra yüklenecek. Evet, çorba içtim. Şimdi Aydın'a dersimiz var. Saat 5.30 oldu. Birazcık oyalandım. Bir şeyler falan izledim böyle. Bakalım dersimizi yapacağız. Sonra 8'e kadar. Ya arkadaşlar bir şey itiraf edeyim. Hani aslında oluyor. Bir sürü farklı öğrenciyle konuşuyoruz. Ne bileyim, grup dersleri oluyor, bilmem ne oluyor. Ama şu an gergin hissediyorum kendimi. Hani akşam için. Aydın'a ders yapacağım için değil de Aydın'a ders yapacağım için mutluyum. Seviyorum çünkü onu. Güzel oluyor dersler. Ama ne bileyim ya, bir gerginlik var yani üstümde <laughs> gereksiz bir şekilde. Ben niye gerginim ben? Neyse, Aydın'a yolladık istek, bakalım katılsın. Yine masa bakın arkadaşlar, 1,5 metrelik masa var önümde, neredeyse 2 metrelik, hala bana yetmiyor. Sıkışık, hala sıkışık. Ya benim doyumsuz olmamla, yönetemememle ilgili bir şey değil. Çok fazla kitap var önümde. Gönderdi bana. Buradan Aydın'a da çok selamlar. O notta da neler yapacağımı yazıyor. Neyse, öğrencimi daha çok bekletmiyorum. Derse geçiyoruz. Evet, Zoom etkinliğine katıldım. Herhalde başlıyoruz şu anda. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Evet, katıldım. <laughs> Bağlandık. Heyecan iyice arttı şimdi, kapalı tabii. Mikrofon ve görüntüm ama sanırım açmam lazım. Bir deneyelim bakalım. Evet, etkinlik bitti. Saat kaç olmuş bakalım. 11'e geliyor ve biz yeni çay içeceğiz. <laughs> Ben odamda olduğum için. Üstümü de değiştirmemişim. Oh, elim acıdı.